Eşiyle boşanma aşamasında olan cani koca üç yaşındaki çocuğuna akla hayale sığmayacak bir kötülük yaptı. Çocuğunun boğazına bıçak dayadı, eşini görüntülü aradı, tehdit etti. Tüm Türkiye o görüntüleri izleyince ayağa kalktı. Polisin yakaladığı cani ifadesinde görüntüler eski diyerek kendini savundu. İki çocuğu devlet korumasına alındı. Vicdansız baba adliyeye sevk edildi.
Neden dayadın çocuğun boğazına bıçağı? Pişman mısın? Pişman mısın? Neden yaptın çocuğuna?
Ben kimseye yapmadım bir şey.
Çocuğu şefkat beklerken o en büyük travmayı yaşattı. Adına baba denilen vicdansız. Oğlunun boğazına bıçak dayadı, çığlık çığlığa kalan çocuk dehşeti yaşadı.
Neden dayadın çocuğun boğazına bıçağı?
Dehşet dolu olay İzmir'de yaşandı. O cani boşanma aşamasındaki eşini görüntülü aradı. üç yaşındaki oğlunu öldürmekle tehdit etti, boğazına bıçak dayadı. Telefonun diğer ucunda anne vakit kaybetmeden polise gitti, vicdansız baba gözaltına alındı. İlk ifadesinde görüntüler eski diyerek kendini savundu.
Neden yaptın çocuğuna?
Ben kimseye yapmadım bir şey.
Vicdansız baba eşinin kendisini ve çocuklarını terk ettiğini söyledi. Dehşet görüntüler sosyal medyada yayıldı, tepkiler ard arda geldi. Çiftin bir çocukları daha vardı. İkisi de devlet korumasına alındı, yurda yerleştirildi. Adliyeye sevk edilen vicdansız baba tutuklandı, cezaevine gönderildi.
Neden yaptın çocuğuna?
Ben kimseye yapmadım bir şey.